Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bedava nasıl AG alabiliriz onu göstereceğim. Çok kolay arkadaşlar, sadece ve sadece görev yaparak bedava AG kazanabiliyoruz. Peki AG aldık, nerede kullanabiliriz? Shop kısmında giysiler var arkadaşlar. Bu yukarı kaldırıyoruz. Burada. Mesela bu elbiseyi alabiliyorsunuz. Bu elbiseyi, bu elbiseyi, bu elbiseyi ve başka elbiseler falan var. Ama bunlar çok pahalı diyorsanız sandıklara geliyoruz. Malzeme sandığı. 300 AG ile bir tane açabiliyoruz arkadaşlar. Bedava setler falan var. Yani çıkma şansı yüksekte. Peki bunları nasıl kazanırız? Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Görev kısmına geliyoruz. Başarımlar. Silah butonuna basarak sıradaki görevde Miramar Klasik moda tamamla. Vada kullanılan enerji içeceği sayısı 1. Diyor ki bir tane enerji içeceği kullanın. Harabelerde kullanılan molotof kokteyli 1 falan filan görevler var. Bu görevleri yaparak 150 AG buradan alabilirsiniz. Başka burada var. Blue Hole modunda 5 defa kazan. 100 AG de burada veriyor. Oldu 250 AG. Başka var mı? Burada başka gözükmüyor. Burada da bir tane var. 30 tane silah arkadaşı maçı tamamla. 100 tane de burada oldu mu 350 tane arkadaşlar. 350 tane de bir tane malzeme sandığı açabilirsiniz. Başka var mı? Başka yok diye sanıyorum galiba. Bu var. Diyor eğlence parkında 50 defa 75 üzerinde spor yap. Burada da 250 tane veriyor. Oldu mu size 550 tane. Evet arkadaşlar, bu kadar AG aldıktan sonra burada da bir tane var. 50 düşmanı bir özel yapım silah alabilir. S12K ile öldürebilirsiniz mesela. Nasıl göstereyim? Burada atölye var. Silah atölyesi özel yapım. Özel yapım dediği ya bu S12K ya bu S12K. Ama bence bu değil, çünkü sizin kendi yaptığınız S12K'dan bahsediyor. Mesela ben bunu kendim yaptım. Bununla 5 düşman 6 düşman öldürdüm. Bununla saydı. Evet arkadaşlar, toplamda 750 AG kazanıyoruz. Burada iki defa malzeme sandığı açabiliyoruz. Ve isterseniz de toplayıp elbise alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.